E-ticaret sitenizde müşterilerinize yönlendirilecek olan sipariş durumları, üyelik ve benzeri mail şablonlarını düzenleyebileceğiniz iki ayrı alan mevcuttur. Öncelikli olarak hangi alandan düzenleme yapabileceğinizi öğrenmek için Ayarlar, Genel Ayarlar, Site Yönetim Araçları alanında bulunan mail sistemini kontrol etmeniz gerekmektedir. Mevcut mail sistemini kullanmanız durumunda ise düzenlemelerinizi tasarım sekmesi altında bulunan sistem mail tasarımları kısmından yapabilirsiniz. Sistem mail tasarımlarında mevcut bir mail şablonunun düzenlemesine tıklayarak mail içeriğini H T M L olarak düzenleyebilirsiniz. Bugün kurumsal olarak müşterilere yönlendirilen her mail şablonu H T M L içerik olarak oluşturulur. Kullanmak istediğiniz hazır bir parametre varsa içerik kısmından bunu düzenleyebilir, yapmış olduğunuz düzenlemenin ardından ön izleme kısmından mail şablonunuzu kontrol edebilirsiniz.